Anne, ne olur gel. Seni öyle özledim ki. Kızsan da, bağırsan da gel. Bir kez olsun göreyim seni anne. Anne! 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 Anne hayır! Anne! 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 Anne. Bırakma beni anne. Ben masumum anne. İnan ne olur. Ben kötü bir şey yapmadım. Kuzey'i sevmekten başka bir suç işlemedim. Tek günahım sevmekti. Kalbime söz geçiremedim işte. Ne olur gel. Anne. Canım anne. Anne. Ne olur affet beni. Affet beni anne. Affet. Anne. Yemiyormuşsun hiçbir şey. Sana o sevdiğin poğaçalardan yaptım. Dereotlu.
Hani ben küçükken hastalandığımda hep isterdim. Sen de yapardın. Aynısından yaptım. Ama seninki gibi güzel olmadı. Hatırlıyor musun? İzmir'deyken de arardım. Köfte tarifi isterdim. Ne desen yapardım ama yine de seninki gibi olmazdı anne. Sonra anladım. Anne eli değmezse cennet bile cennet olmazmış. Anne, ben böyle olsun istemedim. Yalan söylemek istemedim. Bana iftira attılar. Yanan sen oldun. Affet beni anne. Affet. Güneşe doğma diyebilir misin anne? Sen istemesen de o yine doğar. Bazen yağmur yağdığında göremezsin belki ama bilirsin. Yağmur dindiğinde, bulutlar dağıldığında güneş yine gösterir kendini. Havada bulutların olması, güneşin dünyayı aydınlatmasına engel değil ki. Suya akma diyebilir misin? Bazen gürül gürül, bazen cılız da olsa akar. Güneşin her şeye rağmen doğması gibi. Kuzey'i böyle sevdim anne. Sevme deseler de sevdim. Bu dünyaya 40 defa gelsem, 40'ında da bulur yine onu severim. Belki yine acı çekerim. Belki hiç kavuşamam. Ama elimde değil anne. Elimde değil. Ben yine kalbimin gösterdiği o kutup yıldızına giderim. Anne, benim tek günahım Kuzey'i sevmek. Onun yakınında olmak için, onu koruyabilmek için yalanlar söyledim. Ama başka günahım yok benim.
Annem, ne olur affettim de. Affetmesen de bırak ben teslim olayım. Bak, Kuzey'i bana yar etmemek için, onun gözünde beni karalamak için iftira attılar. Sen suçlu değilsin ki. Bırak cezamı çekeyim.
Sevdin ha? Ben sana yıllar önce de dedim. Unut dedim. Biz onların dengi değiliz dedim. Bak ne oldu? Kurban oldu. Onlar hayatlarına devam ediyorlar. Handan Kuzey'le evlenecek. Peki biz? Sen, ben, teyzen. Biz ne haldeyiz? Paramparçayız.
Annem, o kadar haklısın ki. Özür dilerim. İzin ver teslim olayım ne olur.
Okulunu bitir. Ben bu hayatta bir tek şey istedim. Evlatlarım iyi olsun, mutlu olsunlar istedim. Ama başaramadım. Eğer beni birazcık düşünüyorsan okulunu bitir. Kendi ayaklarının üstünde dur. Benim gibi olma.
Anne, keşke senin gibi olabilsem. Keşke senin gibi dimdik, böyle güçlü olabilsem.
Duygularının seni mahvetmesine daha fazla izin verme. Okulunu bitirmeden sakın bir daha buraya gelme. Beni kurtarmak istiyorsan avukat ol, davamı al. Beni öyle kurtar. Kendini yakarak değil.
Anne, yalvarırım affet beni, affettim de ne olur.
Beni hayal kırıklığına uğrattın sen.
Anne, ben hata yaptım evet. Yalan söyledim. Başka biri gibi davrandım. Ama bunların hepsi Kuzey'i sevdiğim içindi. Senden utandığım için değil. Hepsi o ofise girmek içindi. Anne, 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 annem, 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 annem yalvarırım affet beni anne ne olur. Yalvarırım.
Seni bir şartla affederim. Okulunu bitir.
Hadi git artık.
Anne! Anne ne olur affettim de. Anne affettim de ne olur.
Affettim kızım. Affettim anne.
Anne affettim. Teşekkürler.
Beni hayal kırıklığına uğrattın sen.
Elif Hanım'ın görüşü bitti. Şimdi çıktı. Merak etmeyin Kuzey Bey. Elif Hanım'ın sizin izin aldığınızdan haberi yok.
Kuzey hala benim için uğraşıyor. Affedersiniz. Kapıyı açabilir misiniz? Kimliğimi unutmuşum da.